Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Şu an canlı yayınımız başlamıştır. Artık millet bildirimi açık olan görür arkadaşlar. Dün Elazığ'ı bulduk. Sürpriz atı 15 ganyan 3 atta verdim sürprizi çift tetelliği. Bir günde Çetrefilli. Boş koşuda 1-0-5 ganyanla gelmiş. Yuh anasını satayım. Evet arkadaşlar, ikinci altılığıyla başlayacağım Ankara. 9 Ağustos 2022 9 koşulu bir program var. Çıkan at olmuş arkadaşlar. Uçan kardeş koşmaz. Dördüncü koşuyla başlayacağız. İkinci altının birinci ayağı handikap 15 4 yukarı Araplar. Arkadaşlar ben şunu söyleyeceğim bu ayak için. Birinci ayak mutlaka yani kuponunuzda olsun. Ünalan ve 2 numara Efkarlı Efe mutlaka kuponunuzda olsun arkadaşlar. Şunu söyleyeceğim, ilk koşu sürprize başlayabilir. İlk ayak çok zorlu geçecek. Öncelikle onu söylemek isterim. Yeltay Bey 1 numara burada gerçekten benim 3. atım çıkmış. Yani 2'den sonra Ünalan ve 1 numara Yeltay Bey. Yani şöyle söyleyeyim. Sonrasında 5'ten 11'e kadar gider arkadaşlar. Ama ben burada 1-2-7'yi 1-2-4-7'yi ön plana çıkarttım. Öncelikle bunu söylemek isterim arkadaşlar. Sonrasında H olarak gider. Şimdi geldik ikinci ayağa. İkinci ayakta Maiden ayağı arkadaşlar. 1-2-3 ön plana çıkmış. Yani bunların kazanması normal sonuç olur. Ama ben burada şöyle baktığım zaman sürprizi kim gerçekleştirir? 7 numara Las Fatih tutulmuş. Son yarışında üçüncülüğüyle geliyor. Yazılım yazılım. Yani 1-2-3-7 buranın şeyi yani normal gelir olarak gözüküyor. Ama şunu söyleyeyim ben size. Bu 1-2-3-7'nin yanına 9'u yazan bu koşuyu rahat izler gibi duruyor. Ama sürpriz isteyenler, daha geniş oynamak isteyenler 6 numara Köylü Efe, sonrasında 8 numara Soysalan. Bu da son yarışında ikincilikle geliyor. 12 numara Selmi Hanım %2 AGF almış. Bir tek bu çok büyük sürpriz gözüküyor arkadaşlar. 6-8'den sonra 12. Üçüncü hafta göğüs gelen tek olur. Dördüncü hafta arkadaşlar Memento'nun olduğu yerde Ahmet Çelik'in bindiği yerde ben özellikle 8 numara Venice'den çok etkili bir koşu bekliyorum. Ali Kaçmaz'la şu an formda, bunu da belirtmek isterim. Onun haricinde Anadolu Işığı ve Lady Elmendorf bunu şu sebepten dolayı Ahmet Çelik yani kardeşler, 3 kardeşler biniyor. Bunu buradan söylemek isterim. Yani 2, 4, 5, 8 yazan koşuyu rahat izler. Şimdi 5. ayakta normalde Cerrahpaşalı tek olur arkadaşlar. Bunu buradan söylemek isterim. Ben tek olarak önereceğim arkadaşlar Cerrahpaşalı'yı. Şimdi son ayağa geldiğimizde biliyorsunuz beni son yarışında şeysiz bırakan, burada etkili bir koşu beklediğim at var. Öncelikle onu söyleyeyim, iki tane at. Biri sürpriz beklediğim at. Biri İstanbul'dan burada satış 2 koşusundan geliyor. Yani bu at Ankara pistine ilk defa geliyor. Bayağı da tutulmuş. %15 AGF almış. Neden tutulmuş onu bilmiyorum. 13 numara Dobi'yi. Bu atı büyük ihtimal tabelaya sokacaklar gibi. Birinci de gelebilir. O ayrı bir konu ama ben Ruşen Ali'den çok etkili bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, hatırlar mısınız bilmiyorum. Ruşen Ali Adana'da şartlı 2'de Sulukum'da bir yarış kazanmıştı. 19 ganyan'da 12 boy fark atmıştı. Tumbul Uçarlım, Uçarlım kız. Yani ben bu atı çok tutuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada bugün Ankara yağışlı gibi gözüküyordu. Bakıp izleyip göreceğiz arkadaşlar. Ben 13-11'in haricinde buradası yani şöyle söyleyeyim 14 ile birlikte Küçük Şimşek'in oldu sürpriz olarak. Yani benim burası çalışmamda 11, 13, 14 arkadaşlar. Yoksa burası 3'ten 8'e kadar gelir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama ben bu 3 atı ön plana çıkarttım. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Bir gün Ankara zor. Kocaeli'ye de canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize bol şanslar. Yazdığınız ganyan olsun. Şunu söyleyeyim. 4. ayak 8. Benim en çok güvendiğim atlardan birisidir. Birinci ayakta da arkadaşlar Efkarlı Efe ve 4 numara üzerinde çok duruyorum arkadaşlar. Ve 2 ve 4 Ünalan ve 1 numara Yeltay 5. Bu atlardan sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten sıralamayı değişik şekilde verdim. Detaylı bir şekilde anlattım. Söyleyeceklerim bu kadar. Ankara para verir mi diye sorarsanız arkadaşlar. Şimdi ikinci ayak 1, 2, 3 şöyle söyleyeyim. 7, 8, 9. Yani bu atların dışına çıkacak gibi gözükmezse kafa zaten zor yarış, onu söyleyeyim. Dördüncü ayak 2, 4, 5, 8. Beşinci ayak 3'ü ben tek tutuyorum. Rakip olarak oraya 4, 11 sağlam göğüs gören banko gözüküyor. Son ayak karışık gözüküyor dediğim gibi 11, 13, 14. Sonrasında 3'ten 8'e kadar dedik. Yani şöyle söyleyeyim, burada %15 AGF'li atlar geldiği zaman da altılı normal ikramiye veriyor. Ama dediğim gibi bu ikinci ayakta mesela 1, 2, 3 7, 8, 9'un dışında pardon 1, 2, 3, 7, 9'un dışında 6, 8, 12 gelirse altılı çok güzel paraya gider. İlk ayak sürpriz başlarsa paraya gider. Dördüncü ayak 8 gelirse paraya gider. Beşinci ayak 3, 4 yıkıldığı takdirde orada 11 gelirse paraya gider. Son ayakta zaten saydığım atlardan bir tane bomba gelmesi altılıyı çok cazip bir ikramiye taşır. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize bol şanslar arkadaşlar. Siz kendi teklerinizi kendiniz değerlendirin. Benim teklerim 3. ayak 4 banko, 5. ayak 3 bankom arkadaşlar. İzleyip göreceğiz. Benim sürpriz teklerimde ben 1. ayak 1 2 4 tutuyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İkinci ayakta da ben 7'yi çok tutuyorum arkadaşlar. 7 2 9'u özellikle çok tutuyorum. 12 numarayı da çok büyük sürprize tutuyorum arkadaşlar 6 ile. Dördüncü ayakta da 8'i çok tutuyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize bol şanslar. Yazdığınız ganyan olsun. Destekleriniz için teşekkür ediyorum.